Ne oldu kızım? Hadi giriş yap. Giriş yap kızım hadi. Hadi kızım. Hadi bak senin hayranların var. Senin severlerin var hadi. Hadi aşkım. Hadi bir tanem bak. Seni seviyorlarmış, özlemişler seni. Ha kızım? Aşkım benim, bir tanem benim ya. Şu şımarmalara bak ya. Çekil azıcık kenara oturayım. Bu da benim kara sevdam. Black Wolf is back. Tamam gideceğim, dur gideceğim. Bak hemen hemen yapmaya başladı. Dişlere bak dişlere. Dur dişlerini gösterelim kameraya. Dişlere bak dişlere. Kümeste fare avında, kümeste fare avında. Bütün gece bütün gün. Gel. Evet arkadaşlar. Öncelikle kanalıma yeni gelenler, videomu yeni izleyenler için ben Oğuz Dal. 24 yaşındayım. Kanalımda hayvanlarımın videosunu paylaşıyorum. Kanatlı hobisiyle uğraşıyorum. Güvercinler var. Kediler var. Köpeğim var. Bu şekilde kanal içerikleri oluşturuyorum. Arada traktör videoları geliyor. Bahçe videoları geliyor. Ekleyeceğim başka bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Pek konuşmayı beceremiyorum. Kusura bakmayın. Maya'yı sormuşlardı. Maya. Maya burada arkadaşlar. Ama yine kötü bir haberim var. Bu koltukların neden süngerleri yok? Hemen ondan bahsedeyim. Olay oraya geliyor çünkü. Dün gece bir olay yaşanmış burada. Burası kapalı arkadaşlar. Kedileri normalde karongun üstüne kapatıyordum. Tokyo'ya saldırı olduğundan beri. Ama artık geceleri tutamıyorum bunları. Anlıyorlar. Hemen kaçıyorlar. İşte ben de birkaç gündür kapatmıyorum karongun üstüne bunları. Burada yatıyorlar. İşte dün akşam yine bir köpek sürüsü gelmiş arkadaşlar. Yani nereden geliyor, nereden buluyor ben anlamadım ama sabrım taştı artık. Yani bilmiyorum arkadaşlar ya, ben yok yani. Yani şu hayvana, şu Maya'ya yani en ufak bir zarar veren hayvan, yani ben acıyamıyorum yani onu, anladınız mı? Yani şu benim hayvanıma gelip burada, yani şey de değil arkadaşlar, bildiğin yani burada bir kovalamacı olmuş, bunun bu koltukların üstü böyle, nasıl diyeyim size, her taraf ayak izi, buralar dağılmış, parçalayıp içeri girmişler, konteynerin yan tarafını kazmışlar. Bu ne ya? Bu nasıl bir köpek sürüsü? Tilki mi geliyor? Nereden geliyorlar? Ben anlamadım. Ama bir tane kamera takacağım buraya. Onu kesin yapacağım. İşe girdim. Allah'ın izniyle maaşımı alayım. Bir tane kamera takacağım. Bak nasıl dinliyor ya. Bak nasıl dinliyor ya.
Nasıl dinliyor ya? Bir tane kamera takacağım arkadaşlar. Yani buraya bana zarar veren köpek, ben acımayacağım arkadaşlar. Ben artık buraya kadar doldum. Zaten 2-3 tane kedim gitti yani. Bir tanesi kaybolmuştu. Bir de Tokyo gitti. Yani Maya, Arthur, Shelby olsun, bunlara zarar gelirse ben yani burayı yakarım ya. Burayı var ya yakarım yani. Gelen bilmiyorum arkadaşlar. Ben sadece bana olmaz herhalde yani. Ben tamam içgüdürü de başlarım öyle içgüdüsüne ya. Onlar kurtla karşılaşmanın zamanı geldi artık. O köpekler içgüdü müçgüdü ben anlamam abi. İçgüdü müçgüdü anlamam. Yani buraya sırf kediyi öldürmek için geliyorlar. 5-6 köpek. Artık kimin köpeği? Nereden geliyor? Ben çözemedim yani. Böyle bir ayda bir, iki ayda bir geliyorlar. Artık burama kadar doldum. Yani bilmiyorum sonu ne olacak. Ya bunun kılına zarar geldiği zaman ben yıkılırım ya. Ben yıkılırım ya. Ya ben yıkılırım ya. Şuna bakın arkadaşlar ya. Ya şu tatlılığa bakar mısınız ya? Maşallahınızı esirgemeyin. Maya annesinden de uysal. Annesinden de uysal. Böyle yani bir bebek gibi. Bir bebek gibi. Bunlara bir şey, başına bir şey gelsin ben ne yaparım ya? Ya bunlara ben başına bir şey gelsin ben ne yaparım ya? Shelby'yi kümesten getirdim. Normalde buralarda takılmıyor. Shelby sabah akşam fare peşinde <laughs> arkadaşlar yani. Sabah akşam fare peşinde, tutuyor da. Serçeler geliyor, serçeleri de tutuyor. Yiyor. Bildiğin avcı oldu ya Shelby. Hunter yani. Bak bak bak, Karong'da zinciri sürüyor. Oğlum! Salak mısın sen ya? Zinciri ısırıyor manyak. Gel. Arkadaşlar Arthur biraz yabani. Bak hemen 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 kaçmaya çalışıyor bak. <laughs> Tamam dur. Dur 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 dur. Tamam dur, bir şey yapmayacağım dur. Dur bir şey yapmayacağım dur. Bunu ters yatıramıyorum. Bu erkek ya arkadaşlar. Bu biraz yabani. Böyle mıncıklattırmıyor kendini. Hemen kaçıyor ama geliyor yani şöyle. Maya'yı severken gel. Gel Shelby gel. <clears throat> Maya'yı severken geliyor. Onun dışında bu kedilerde son durum bu şekilde, gel. Shelby gel. Kedilerde durum bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi sağlıkları, saatleri yerinde ama şu anda tehlikedeler yani. Onları kapatmaya çalışıyorum ama bak bak gördünüz değil mi? Tam bir afacan ya. Zıplaya zıplaya geziyor ortalıkta ya Shelby. Bu da uslu şirin. Sultan. Maya Sultan arkadaşlar. Buna ben Maya Sultan diyeceğim bundan sonra. Arthur da King Arthur. Öyle bir film vardı. Kral Arthur diye.
Azıcık gel, azıcık gel, azıcık gel. Bak azıcık gel. Kardeşini seviyorum. Kardeşini seviyorum, bir şey yapmıyor. Sen niye kapışıyorsun? Bu böyle arkadaşlar. Bu şey yani. Siz söyleyin. Bakın. Hiç durmuyor yani. Şu an <laughs> hemen kaçar. Ama bu da böyle bir tavşan. Pıt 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 pıt. Evet. Sen ne yapıyorsun orada? Gel azıcık. Shelby bu yavruların yanında sinirleniyor arkadaşlar. Yavaştan bunlara bir artık şey yapıyor yani. Baskı böyle sinirleniyor, bilmiyorum yani. Bunları kısırlaştırmam lazım benim arkadaşlar ya. Ne diyorsunuz? Ya bu ikisi de yavrularsa 6 tane, 3 tane, 4 tane çok zahmetli olacak yani, ben bu yavrularla başa çıkamam. Evet. Sinirli kızımız. Lan! <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Fikir, öneri ve video isteklerinizi yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Evet. Bak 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 bak. Görüşmek üzere.